YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçları açıklanır çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Talih numaralarımız bir, iki, üç, on dokuz, otuz üç, otuz dokuz. Bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş ve altı bilirsiniz. Bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda yirmi liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. bir ile on arasından üç tane numara çıkmış. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından herhangi bir sayı yok. otuz kırk arasından iki numara. kırk elli arasından herhangi bir sayı yok. elli altmış arasından da sayı çıkmamış. E, bu şekilde bir dağılım olmuş. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz yirmi bir lira, üç bilenler yüz yetmiş beş lira, dört bilenler üç bin dört yüz seksen dört lira, beş bilenler yüz yirmi beş bin dört yüz kırk sekiz lira kazanırken altı bilen kimse olmadığı için üç yüz yetmiş milyon dokuz yüz seksen dokuz bin T L'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. Süper Loto oyunu biliyorsunuz birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makinede seçtirebiliyorsunuz. Ee, bu çekilişimizde gerçekten üç tane sayımızın, e, tek haneli çıktığını görebiliyoruz. Yarın saat yirmide on numara çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye devam edeceğiz. Bu videomuzda on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.